Herkese merhabalar. 1841 aracım. Aynı firma tekrar geldik. Firma herhalde belli ki durmadan maşallah gönderiyor. Şu hastalık olan günlerde maşallahı var. Stok mu yaparlar artık, gönderirler mi bilemiyoruz ama Allah kaza bela vermesin, ne diyeyim yani, bol kazançları olur. 18 1841 aracım. Canavar ya, maşallah canavar. Firmamız Ampagros. Ve sevkiyatlarımız her zamanki gibi olmak üzere devam ediyoruz. Ne yapalım? Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadarıyla bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Tabii şu anki çekimlerim benim acemilik dönemlerim ve yeni yeni çekimler yapıyorum. Umarım ki arkadaşlar beni anlar. Tabii hatalarım olur. Olduğu kadar olduğunca anlatmaya çalışırım yani. Bu araçtan alakalı, artık yollarla alakalı ne isterseniz onu anlatmaya çalışırım.